Merhaba sevgili Bahçıvanın Elinden program izleyicileri. Bereket T V stüdyosundan canlı olarak yapacağımız Bahçıvanın Elinden programına hoş geldiniz. Gününüz güzel olsun, sağlığınız, sıhhatiniz yerinde olsun temennisiyle programımıza başlıyoruz. Tabii ki biz çiçek anlatıyoruz. Çiçek de sevgiyi, güzelliği ifade ediyor. Bugün sizlere anlatacağımız konular e, genelde bitkilerin bir takım üretim e, şeyleri var. Kuralları ve e, alternatifleri var. İşte tohumla, çelikle, ayırma yöntemiyle, daldırma yöntemiyle ve bir de yapraktan bazı bitkilerin üretim teknikleri var. Bu da genelde işte begonya, begonyagillerden veyahut da diğer türlerden olan birkaç tane de bu bitkilerimizin tanıtımını size yapraktan üretilen bitkilerimizi tanıtacağız. Programımız süreç içerisinde yapraktan üretimi yapacağız. Hastalıklı veyahut da bozulmaya yüz tutmuş bitkilerimizin nasıl bunu tekrar canlandırabiliriz, nasıl bir tedavi yöntemi uygulayabiliriz evimizde rahat bir şekilde ufak bazı alternatifler var, onları anlatacağız. Yine e, bu çit bitkisiyle alakalı vesaire leylandı bitkisinin e, üretimiyle alakalı e, bir gösterimimiz olacak. Ve geçmişte de bir bunu içerikli, buna benzer içerikli bir program yapmıştık. Artık mevsim itibariyle bahar mevsimine girdik. Dolayısıyla da hobi bahçeciliği konusunda sizlere bir takım e, pratik bilgiler vereceğiz. E, yaprakla üretim tekniğini uygulayacağız burada. E, genelde Rex begonya dediğimiz aşağı yukarı begonya'nın çiçekler içerisinde e, yeryüzünde dokuz yüze yakın bir çeşide e, sahip. Aşağı yukarı en zengin çeşit olan bir bitkiden bahsedeceğiz. Çok farklı farklı bitkiler var ama yani e, bazı yani çok güzel olan bitkinin, yani yaprağı güzel olan, gösterişi güzel olan bitkinin de ne yazık ki e, çiçeğe pek o kadar yaprağına göre gösterişli olmuyor. Hani hep derler ya e, her güzelin bir kusuru vardır diye. Çiçeklerinin yaprakları çok güzel olmasına rağmen ama e, şey, yaprakları güzel olmasına rağmen çiçekleri o kadar gösterişli olmuyor. Bugün size bahsetmiş, bahsedeceğimiz Rex begonya'dan bahsedeceğiz. Bir de yumru begonya'dan bahsedeceğiz. Bazı Begonyalarımız işte tohumdan, çelikten yetiştiriliyor. Bir de çoğu halkımızın bilmediği yumru begonya dediğimiz o e, bitkiden bahsedeceğiz. Aslında onun altında soğanları ve yumruları var. Onun belli bir e, günü geldiğinde ölüyor ama biz onu öldü zannediyoruz. Aslında içinde bir e, yumru var. Onu alıp belli bir süre muhafaza ettikten sonra tekrar e, onun canlanmasını sağlayacağız. Ama bunun da tekniğini size, metotlarını uygulayacağız. Burada Rex begonyamızdan e, yapacağımız yaprak üretimiyle alakalı size bir sunumumuz olacak. Örneğin şuradan bir e, canlı yaprağını kesiyoruz. Şunu şöyle kenara aldık. Burada çok önemli e, noktalar var. Şimdi kameramanım çok yakından gösteriyorsa bakın şurada yaprak altlarında damarlar var. Ve biz ne yapıyoruz? Bu damarları çok keskin bir bıçakla şöyle parçalıyoruz. Sadece, ya parçalıyoruz derken şuradan bir çizik kesiyoruz. Yani e, şu giden damarı burada etkisiz hale getiriyoruz. Kameramanım gösterebilirse bakın şöylece. Ve yine şuradan bir tane damarı kesiyoruz. Yani burada tamamıyla çevirmiyoruz. Sadece çok e, iri olan veyahut da kalın olan damarları bu şekilde, bakınız bunları tamamıyla şu gelen damarları kesmiş olduk. Bunu kestikten sonra yapacağımız uygulama, şunun sap kısmını biraz daha küçültüyoruz. Ve şöyle bir e, kabın içerisine, burada zaman zaman programlarımda hep ifade ettim. Dedim ki e, işte üretim konularında kullanacağınız işte kum, yarı yarıya kum ve torf, e, perlit, safi kumda kullanabilirsiniz. Dere kumu, yani deniz kumu veyahut da içinde tuz oranı olmayan kumdan bahsediyoruz. Bu yaprak uygulamasında e, perlit pek e, sağlıklı olmuyor. Perliti ya kumla karıştıracağız veyahut da biraz torf ilave edeceğiz. Çünkü tam e, yapışkan olmadığından dolayı bu e, kesmiş olduğumuz yaprakların tamamıyla e, toprak tabakasına, yani kullanacağımız e, köklenme toprağına tamamıyla temas etmesini mutlaka sağlamamız lazım. Burada şöyle biraz eğimli yapayım ki tam izleyicilerimiz görebilsin. Şöyle çakımız altına koyalım.
Bu alt kısımlarını kestik. Burada alt kısımlardan keseceğiz. Kesinlikle üst kısımdan kesmiyoruz ve bitkimizi şu biçimde toprağa temas ettiriyoruz. Biraz şöyle şey yapalım. Toprakta biraz sertlik var. Evet. Bunu bu şekilde toprağın üzerine tam temas ettirecek şekilde e, yerleştirdikten sonra tabii ki bunun e, bazıları hani kürdanla e, bunun tutmasını sağlıyorlar ama benim size önerim şöyle küçük taşlarla bunun etrafını şöyle toprağa tam temas etmesini sağlamamız için şöyle bir uygulama yapıyoruz. Burada tamamıyla toprağa temas etmesini sağlayacağız ki o damarlar e, toprağa temas edebilsin ki oradan bir köklenme sağlanabilsin. E, kameramanım yine tekrar bir yakından çekim yaparsa, şimdi şurada kesmiş olduğumuz bitkinin köküne yakın bölgeden şey olacak. Köklenmeler oradan meydana gelecek. O toprakta bir e, artık iletişim kurup hafif köklenmeye başladığında şu kenardaki yapraklar zaten kurumuş olacak. Onların e, bize hiçbir şey yok. Zararı ve faydası da yok. Onun için şuradaki kestiğimiz yerlerden sürgün alma e, veyahut da kök alma söz konusu. Bunu ne yapıyoruz? E, sulamasını yaptıktan sonra tekrar şöyle bir e, şeyle üzerini şeffaf bir kapakla kapatıyoruz. Aşağı yukarı işte haftada iki gün veyahut da e, duruma bakın. Çünkü şunu söylüyorum, böyle bir üzerini şeffaf kapakla kapattığımız zaman toprakta ıslak olduğundan dolayı e, yani doğal olarak kendini sulamış olacak. Yani nem sürekli oluştuğundan dolayı toprak e, hızlıca nemini kaybetmeyecek. Sık da sulamamıza gerek yok. Zaten e, arada bir, günde bir en azından şöyle bir iki de saniyeliğine kaldırıp havalandırmasını sağlayacağız ki o zaman da toprağımızın nemli olup olmadığını e, görürüz. O zaman da hafif bir e, sulama, püskürtme sulamasıyla o şekilde hani direkt e, bir e, kovayla falan verip toprağa deforma etmeyelim. Bu çok çok önemli. Çünkü öyle bir şey yaptığımız zaman alttaki toprak bir takım e, dengesiz hale gelir ve alttaki o damarların altındaki toprağı kaybederiz ve de e, ne yapar? Toprağa temas etmediğinden dolayı da orada bir köklenme olmayacaktır. Bu da aşağı yukarı altı hafta içerisinde, bir buçuk ay içerisinde e, bir sonuca varabilirsiniz. Etrafındaki e, bahsettiğim gibi yapraklar kuruduğu zaman korkmayın. O ana damarlar bizim için önemli. Evet, Rex Begonya'da bu tür uygulama yaparız. Yani Burada sadece bu çeşidin çok çok farklı renklere sahip e, şeyleri var. Ama sonuçta hepsi Rex begonya. Bir de bunun ayırma yöntemiyle e, çoğaltma şansımız var. Belki kameramanım gösterebiliyorsa bakın şu kenarlarında da e, yeni yavrular var. O şekilde de bunun üretimini yapabilirsiniz. Tabii ki biz burada hobi olarak e, bu işin sevdalısı olan, e, çok bitkilere ilgisi olan insanlarımıza da, e, izleyicilerimize de bu konuda bu tür e, üretim alternatiflerini elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışıyoruz.